Namaza durduğunda sanki son namazınmış gibi kıl. Yarın pişman olacağın şeyi söyleme, insanların arzu ettiklerine arzu duymayı bırak der Allah Resulü aleyhissalatü vesselam. Namaz hakkında Kur'an-ı Kerim'de şöyle buyurulur. Estaizu billah. İnne salate tenha anil fahşai vel münker. Muhakkak ki namaz kişiyi hayasızlıktan ve kötülükten alıkoyar. Bahâeddîn Nakşibend Hazretlerine sordular. Bir kul namazda nasıl huşuya erer? O da cevaben dört şeyle buyurdular. Birincisi helal lokma, ikincisi abdest sırasında gafletten uzak durma, üçüncüsü ilk tekbiri alırken kendini huzurda bilmek, dördüncüsü de namaz dışında da hakkı asla unutmamak. Hazreti Ali namaza durduğunda beti benzi sararır, kendi vücudu dahil her şeyden sıyrılırdı.
Hazreti Ali namaz.
Bir muharebede mübarek ayağına batan oku kendi arzusu üzerine namaz esnasında çıkardıklarında bunun farkında dahi olmamıştı. Hâtem-i Esam Hazretleri namazın edası üzerine şöyle der. Evvela namaz için gerekli hazırlığını en güzel şekilde yerine getir. Kâbe'yi iki kaşının arasına, Sırat köprüsünü ayaklarının altına, cenneti sağına, cehennemi soluna al. Arkanda Azrail'in senin tatlı canını almak için beklediğini tefekkür ederek korku ve ümit halinde Cenab-ı Rabbül Alemin'in huzuruna dur, tahkik ile tedbir al, ağır ağır ve manasını düşünerek Kur'an oku, tevazu ile rükû, huşu ile secde ile. Bedenin namazın erkanına devam etsin, ancak ruhun daima secde halinde kalsın ve o vuslattan bir nefes ayrılmasın der. Allah'a emanet olunuz.